Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde, varlı vakitli bir evin, yarlı yakışıklı bir kızı varmış. Dil ile tarif edilmez ki edeyim. Güle benziyormuş allar içinde, serviye benziyormuş dallar içinde. Acaba insan bakmaya kıyar mı ki? Anası babası gözlerini gözünden ayırmaz, ellerini sıcaktan soğuğa vurdurmazmış ama feleğin gözü kör olsun, daha bir bülbül gelip de dalına konmadan ecel gelip kapılarını çalmış. Ocaklardan ırak, ikisini de bir tahtada alıp gidince, dünya bu, gül kızın başına yıkılmış, ahuzarı yeri göğü tutup bir gözü anasının yoluna akmış, bir gözü babasının. Ama elden ne gelir, dilden ne gelir? Yürek yarası bu. Yarılmaz ki yarılsın, sarılmaz ki sarılsın. Allah sabrını versin yoksa. Bereket versin, günün birinde hayırlı bir kısmet çıkmış da gül kız allı pullu gelin olup kapı ardından kurtulmuş. Talihinden kocası da ağzı var, dili yok kuzu gibi bir adammış. Kimsenin bir tüyüne dokunmaz, yerdeki karıncayı bile incitmekten sakınırmış. Velakin alnının teriyle geçindiği için evin bütün işi gül kıza bakıyormuş. Gel gelelim, gül kız el üstünde büyütüldüğü için ömründe ne ocak başı görmüş, ne tandır aşı. Ne elleri işe yarıyormuş, ne parmakları dikişe. Ocaklar is bağlamış, süpürülmeye süpürülmeye. Örümcekler ağ bağlamış silinmeye silinmeye. Hasılı kelam, evin yüzüne bakılmaz olmuş. E, evin yüzüne bakılmazsa bu evi çekip çevirenin yüzüne bakılır mı? Gül değil isterse gülden gönüllü olsun. Konu komşu çoktan ayağını kesmiş. Ya kocası ne yapsın? Evin dirliği düzeni bozulmasın diye yağlı yavan dememiş, katlanacağı kadar katlanmış bir güne bir gün. Ağzını açıp da karısına bir çift söz dokundurmamış. İyi ama güzellik dediğin peynir ekmekle yenmez ki. Son sonu o da alnını kırıştırıp yüzünü kızartmaya başlamış. E bir ima bin mana demişler. Gül kız kocasının da levni döndüğünü sezmez olur mu? Sezmiş ama ne yapsın? Elinden gelse elini saçak, saçını süpürge edip her tarafı ayna gibi yapacak. Pişireceğini tadıyla tuzuyla pişirip kocacağızının yüzünü güldürecek, güldürecek ama yürekte var, elinde yok. Bundandır kendi kendine yanıp yakılır, göğü yaradana yalvarıp yakarırmış.
Hey Allah'ım, iki elim on parmağım var, var ama işe güce varmıyor. Varsa bile yaramıyor. Ya kaş yapayım derken göz çıkarıyorum ya da yaptığım işi ağzıma yüzüme bulaştırıyorum. Bu gidişle evim ocağım başıma yıkılacak. Görüp güvendiğim sensin. Sen bana bir çare halk et Allah'ım diye. Bir gün yine böyle ahı vah ederken evin içinde nur yüzlü bir hatuncuk peyda olmuş. A gül kızım, güllü kızım demiş. Ne diye gözlerini sele veriyorsun? Yaradan yaratırken senin de her parmağına bir hüner vererek yaratmış ama demir bile paslanır işlemeye işlemeye. Anan rahmetli seni gül yerine koyup da göğsünde taşıyacağına önüne iş verip de parmaklarını işletseydi ellerin her işe yatardı şimdi. Sen de evini ocağını gül gibi yapar, kendi yüzünü de artırdın, kocanın yüzünü de. Velakin ne malum olmaz ki analara. Bugün şu başına gelenler onu da rahat uyutmuyor kabrinde. Bereket versin ki sağlığında yetim görse yedirir, yoksul görse giydirirdi de onların yüzü suyu hürmetine on peri getirdim sana demeye kalmamış, peri kızları dizim dizim dizilmişler yamacına. Gül kız da bunları bir görmüş ayılmış, bir görmüş bayılmış, bunun üstüne yine sözü o nur yüzlü hatuncuk alıp, gördün ya bunları kızım, bu on perinin onu da birbirinden işgüzardır. Bir var ki ele güne görünmeye gelmez bunlar. Ben şimdi okuyup üfleyip her birini bir parmağına saklayacağım senin. Hangi vakit hangisine bir iş yaptırmak istersen o parmağını şöyle bir kımıldat, dahasına karışma. Doğrusu hamarat mı dedin? Hamarattır bunlar. Öyle işsiz güçsüz durup dururlarsa can sıkıntısından çekilip giderler de haberin bile olmaz. İyisi mi parmaklarını avucunun içinde hapsedeceğine gece gündüz deme, çalıştır onları. Bu perilerin neyin nesi olduğunu o zaman anlayacaksın. Nur yüzlü hatuncuk bunu böyle dedikten geri Gül kızın parmaklarını birer birer avucuna alarak yum gözünü demiş. Yummuş gözünü kızcağız. Aç gözünü demiş. Açmış gözünü kızcağız. Ve böylesine yum gözünü, aç gözünü, yum gözünü, aç gözünü diye diye sözde her parmağına bir peri saklamış. Velakin son bir daha aç gözünü dediği zaman Gül kız gözünü açmış ki ne görsün? Ne nur yüzlü peri var ne de başka biri.
Gül kız neye uğradığını bilememiş. Ne gördüklerine inanabilmiş ne duyduklarına. Allah Allah, hayal mi bastı beni, rüya mı yoksa diye boşa koymuş dolmamış, doluya koymuş almamış. Bir türlü akıl sır erdirememiş buna. Neden sonra ne diye oyalanıp duruyorsun sanki, sınamayı kurt yemez ya. Gerçekten o perili ana bunları parmaklarına sakladıysa ya işten belli olur ya aştan deyip bağlamış önlüğü beline, almış alacağı işi eline. O nur yüzlü hatuncuğun dediği gibi şöyle bir kımıldatmış parmaklarını o kadar. On parmağındaki on peri her işi yapıp yakıştırmış. Her aşı pişirip taşırmış. Gayrı inanmaz olur mu, sevincinden deli divane olası gelmiş. Akşam olup da kocası dönünce bakmış ki ne görsün, evin şekli şemali değişmiş. Gül kız gül gibi yapmış her tarafı. Adamcağızın gözü gönlü açılıp baktıkça bakası gelmiş. Hele o yemekler mis gibi, ömründe tatmadığı şeyler, yedikçe yiyesi gelmiş. İlahi evimin gülü, ocağımın bülbülü demiş. Elin kolun dert görmesin, iki cihanda yüzün ak olsun. Gayrı evimiz eve benzeyip ocağımızın tadı tuzu yerine geldi. İşte o günden beri güler yüz, tatlı dil ile gönül hoşluğu içinde yaşayıp saadetleri dillere destan olmuş. Onlar da ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düştü, evini ocağını cennete çevirenlerin başına.